Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
iki bin yirmi üçün Kasım'ında yay burçlarını neler bekliyor? Hadi söyle bakalım neler bekliyor yaylar.
Önemli bir dönem. Önemli bir dönem. Çok önemli bir dönem. <coughs> Şimdi Satürn bildiğin gibi tüm yay burçlarını ikizler, balık ve başa etkiliyor. Satürn balıkta. Şimdi yay burcu için aile, aileyle ilgili konular, ev, yaşadığı yer, bunlarla ilgili konularda zaten sorun yaratıyor. İşte aile üyelerinde sağlık sorunları yaratıyor. Ağustos'tan itibaren zaten böyle zaman zaman bir kısım sorumluluklar artıyor. Çok şiddetli, çok önemli sorumluluklar alacağı bir iki buçuk yılın başında. Çünkü Satürn sıfıra doğru indi, balıkta artık ileriye doğru harekete başlıyor. Yani şuradan bir rahatlamış yerde Satürn o ana etkileri falan giderken, uzaklaşırken bir böyle bir rahatlama, bir huzur, bir de döngü gelmiş. Ama gene anne baba sağlıkları ile ilgili biraz da işte atıyorum babanın sağlığı bozulur, anne bakar. Annenin sağlığı bozulur, baba bakar gibi kombinasyonların çok arttığı bir süreç. İki yıl devam edecek. Yani iki bin yirmi beş Şubat'a kadar Satürn aile, yaşadığı yer, yaşadığı konularla ilgili konularda daralmalar yaşayacak. Kökleriyle ilgili sorumluluklar çok fazla alacak. Yani kökler ne demek? Bakım, e, birilerine bakmak zorunda kalabilir mesela. Veya birilerinin bakımlarını üstlenmek zorunda kalabilir. Veya Satürn'ün orada temsil etmiş olduğu değer, ana nevi yapılar, burçlar kombinasyonlarla zaman zaman işte, e, çevresindeki insanların sorumlulukları yüzünden kendisi biraz yalnız kalabilir. Yay çünkü kalabalıkları da seven bir burç grubu aslında.
Doğru.
Detaylı baktığımızda aslında burada gene ikizlerdeki sembole benzeyen bir şey var. Gene bak. Ruh mu madde mi?
Yakın. Aynen.
Şimdi Satürn neydi? Buğra, hatırlatsana bize.
Öğretmenimiz. Satürn ne yapıyor? Bizim aslında madde dünyasında olgunlaşmamış, genç olan ruhumuzu daha olgun hale getirmek için bizi belli bir deneyim alanına sokuyor. Bunu da zaman kavramıyla yapıyor.
Aslında zamanla yapıyor, korkularla yapıyor, kendimize yüzleşerek yapıyor.
Zamanın içerisinde.
Yani, e, pek çok yayda sanki aileye bağlılık yokmuş gibidir. Özgür ruhlardır ama ailelerine çok bağlıdırlar.
Doğru.
Benim tanıdığım hemen hemen tüm yayların hepsi böyleydi. Ve
Benim de çok ilginç bir şekilde evet.
değil mi? Çok ilginç.
Bayağı yani şimdi düşündüm de hepsi.
Çok acayiptir bak, o yayın bir dışa özgürlüğü vardır ya, biraz böyle hippie tarzıdır ya yaylar böyle.
Evet evet. Tabii tabii tabii.
Aslında bak başaklarda da çok hippie çıkar. Kovalardan çok az çıkar hippie, biliyor musun?
Biz de evet tutucu oluruz.
Sözde, sözde Ace of Aquarius derler ya, işte o yanlış bilinir mesela. Yay ve başaktan müthiş hippie çıkar. Ama yapı şudur ki burada neye bağlısın?
Annenin babanın maddesine mi bağlısın? Annenin babanın ruhuna mı bağlısın? Gerçekten o rahimden çıkabildiğin için, onları sevdiğin için mi bağlısın? Yoksa e, şöyle düşün. E, bir etrafı geziyorsun, özgürsün, lay lay lomsun. Sonra eve geri dönebiliyorsun. Bencil de dönecek evini mi arıyorsun? This is real world. Sevgili Sagittarius. Satürn cidden geliyor bu sefer. Bunu ciddiye almak zorundasın. Bu döngüler anne baba kaybı, aileyle ilgili yıkımlar, zaman zaman aile, anne ve baba ile ilgili bir kısım kimliklerin çok ciddi yaşayabileceği vurguları temsil eder. Satürn balık çünkü Satürn balık zayıf bir Satürn. Münzevi bir Satürn. Bakıma muhtaç, yardım, destek isteyen bir Satürn. Ama sen orada sorumsuz ve rahat. E, olmaz. Karesiniz olacak. Yani bağlılıklara bağlanmak zorunda kalacaksın. Bağlı, bağlılıklarından özgürleşmeye çalışacaksın. Ve bu ikilem
Bağımlılık kurtarır. Bağlılıklarından kurtulabilirler mi?
e, kurtarır. Kurtarır. Ama tabii ki bir süreç.
Tabii süreç Satürn'den bahsettiğin için sordum.
Şimdi, şimdi süreç tabii.
Ay için değil.
Ama şimdi daha bunun farkında değiller. Yani Jüpiter boğada falan ya. Tırgırı konular var yani. Jüpiter boğada Mayıs'a kadar lay lay lom iş. Orada Jüpiter ikizlere geldiğinde o Satürn'ler T'leri vuracak ya Haziran'dan itibaren. iki bin yirmi beşin Mart'ına kadar. İşte iş orada çok ön plana çıkacak. Şu anda ön fragmanları yaşıyor. Evet. Ee, akrep tutulmalarına dikkat etmek lazım. Tabii ki yirmi sekiz Ekim tutulması aynı şekilde baktığımızda e, belirgin olarak on üç Kasım'la alakalı yeni ayla beraber birlikte çalıştığı bir kişiden uzaklaşacak. Bir kişi, yanında çalışan bir kişi. Yani yanında işte bir temizlikçi vardır, yanında çalışan bir hanım vardır. Bunlarla ilgili sorunlar olacak anlamına geliyor. Yani yardım edecek elemanların bir kısmı işi bırakacak veya gidecek veya yeni elemanlar gelecek. Ama burada üç kademeli olacak. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü burada Hamal yıldız var. Sevgiler.